Yeni bir soruyla yine beraberiz. Yukarıdaki bisikletin büyük tekerleği küçük tekerleğin üç katı büyüklüktedir. Buna göre ikisi toplam yirmi dört defa döndüğünde büyük tekerlek kaç defa dönmüş olur? Burada büyüklüğü dediği zaman çevresinden bahsediyor. Yani küçük tekerleğin çevresi K kat kadarsa büyük tekerleğin çevresi üç K kadardır. Diyor ki küçük tekerleğin üç katı büyüklüktedir. Buna göre ikisi toplam yirmi dört defa dönüyor. Bu dönmeye geldiği zaman küçük tekerlek üç defa dönecek ki büyük tekerlek bir defa dönsün. Yani toplam dönüş sayısı bunun bir defaysa küçük tekerleğin üç defa olması lazım ki küçük olduğu için. Yani bir D ile üç D'nin toplamı yirmi dört. Bize sordu büyük tekerlek kaç defa dönmüş olur diyor. Biz burada D'yi bulursak bunu çözeriz. Bir dönüş, üç dönüş daha dört dönüş eder. dört dönüş yirmi dört ise burada D'yi her iki tarafı dörde bölerek altı buluruz. Yani küçük tekerlek bunun üç katı on sekiz defa dönecek. Büyük tekerlek altı defa dönecek.